Merhaba arkadaşlar, ben kamera arkasında Ömer.
Ben de Melis Nur Dalyanlı.
Bugün konumuz mutsuzluk aileden mi geliyor? O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Mutsuzluk aileden mi geliyor?
Alışkanlıklar aileden geliyor. Mutsuzluk bir alışkanlıksa aile içerisinde kendimizi mutsuz olmaya mahkum hissedebiliyoruz. Tabii ki de bu toplumun tamamını kapsamıyor. Yani yüzde yetmiş, yüzde seksenlik bir kısım buna dahil. Ama aile içerisinde değer görme, saygı görme, farklılık yaratmama ya da dışlanmama amacıyla ailedeki mutsuzluğu üstlenebiliyoruz.
Peki aileden aldığımız başka hangi alışkanlıklarımız var?
Kıtlık bilinci, mutsuzluk bilinci, işte e, aile yapısı bozuksa eğer aile kurmanın zarar veren bir şey olduğu, kavga, kaos getiren bir şey olduğu e, ya da örneğin ailede e, belli başlı figürler varsa işte atıyorum hala, teyze, amca gibi onlarla bir sıkıntı yaşandığında bütün bir genellemeye vurmak, işte halalar kötüdür, teyzeler kötüdür, amcalar kötüdür tarzında bir genellemeye vurmak gibi şeyler alıyoruz.
Peki mutsuz bir aileden geliyorsak biz de mutsuz olmak zorundayız diyebilir miyiz?
Hayır, zorunda değiliz. Dediğim gibi bu toplumun tamamını tabii ki de kapsamıyor ama çoğunlukla bilinçaltına şöyle bir kalıp yerleşiyor. İşte aile mutsuz, bunu doğar doğmaz sen bir görev ediniyorsun, sürekli bunun içinde buna maruz kalıyorsun ve bu noktada şunu yaşamaya başlıyorsun. Ben mutlu olursam farklı olurum, dışlanırım, sevilmem, işte beni atıyorum hor görürler, bende bir sıkıntı yaşarlar, kavga ederiz gibi gibi birçok soruyu birlikteliğinde getiriyor mutluluk. Çünkü mutsuz bir ortamda birisi mutlu olarak çıktığında dışarıya farklı olan kişi oluyor. E bu noktada da eğer kalabalık, topluluk mutsuzsa mutlu olan kişiyi dışarıya koyuyorlar. Ortamı bozuyor gibi. Ama mutluluk bulaşıcıdır tabii ki, bunu da çoğu kişi bilmiyor. Hani belki de o bir kişinin mutluluğu yüz kişinin mutsuzluğuna bedel olacak ve hepsini mutlu hale getirecek. Bunu da bilmiyoruz. Ama toplum içinde tamamen dışlanma e, sıkıntısı olduğu için direkt mutsuzluğu biz göze alıyoruz.
Peki mutsuzluk bulaşıcı olduğu gibi mutluluk da bulaşıcı. Peki biz ailemizi ya da geçmişimizi ya da çevremizi mutlu etmek için ne yapabiliriz?
Senin mutluluğun aslında çevrendekileri mutlu etmeye her zaman yetmiyor. Yani bir sıkıntı varsa, bir problem varsa, atıyorum hani bir kayıp yaşandıysa sen mutlu olup orayı mutlu edemezsin. Çünkü bir e, sebep sonuç ilişkisi vardır. Ama bu genele yayılmış, alışılagelmiş bir mutsuzluksa eğer bunu yavaş yavaş çok zorlanırsın, çok yaralanırsın. Belki bazen kendi mutluluğunu kaybedersin ve sen de onlara katılırsın ama denemeye değer bir süreçtir. Yapabilir miyiz? Düşük bir ihtimal. Ama yapılmayacak bir şey de değil.
Sıklıkla gördüğümüz bir durum var ki insanlar aslında mutluluğun ve mutsuzluğun nereden geldiğini ve hayatlarına nereden dahil olduklarını bilmiyorlar. Peki bir insan mutluluğunun veya mutsuzluğunun Yüzde kaçının ailesinden geldiğini nasıl anlayabilir?
Bunu anlayamazsın. Bunu gözlemleyebilirsin. Yani yüzdelik dilimi söz konusu değil. Aslında hani normal standartlarda yeri geldiğinde mutsuz, yeri geldiğinde mutlu bir aile yapısına sahipsen eğer, sen o noktada e, yeri geldiğinde bu hareketleri yaptığını ya da kendin mutsuzsan senin yaşantınla ilgili bir sıkıntı olduğunu fark edebilirsin. Yani mutsuzum ama bir sebebi yok daysan eğer bunun tamamını aileden almışsındır, buna alışmışsındır. Bilinçaltında böyle bir kalıp vardır. Ama mutsuzum çünkü şu oldu. Sebep sonuç ilişkisine dayanıyorsa bir mutsuzluk ya da mutluluk, orada bir sıkıntı yoktur. Ama biraz da tabii hani sevilmek işte isteği, dışlanmama isteği, değersiz olmama isteğiyle birlikte biz bunları coşturuyoruz zaten.
Dışlanma demişken bir insanın dışlanmamak için yapabileceği şeylerin bir sınırı var mı?
Hayır, yok. Her şeyi yapabilirsin. Dışlanmamak için adam bile öldürebilirsin. Bu yaşadığın ortama ve yaşadığın standartlara, şartlara bağlı.
Wow.
Biz yaşadığımız şartlara göre şekilleniyoruz, evrimleşiyoruz aslında. Hani biraz sıvı gibiyiz. Bulunduğumuz kabın şeklini alıyoruz. Çevremizdeki insanların çoğunluğu neye dönükse, neyi yapıyorsa biz de onu yapmaya eğilimleniyoruz. Eğer ki bir gün kalkıp da herkesin birisini öldürdüğünü görürsen sen de bunu kendine hak sayabilirsin ve bunu yapmanın bir problem olmayacağını düşünebilirsin. Arınma gecesi gibi. Hani karakterinde olmasa bile bir şeyler yapmaya eğilimlenirsin. Çünkü herkes yapıyor diye bir kavram var. Biz o da yaptı. Hani herkes bir yerden atlasa sen de oradan atlamaya eğilimlenirsin. Biz böyleyiz. Yaşadığımız hayatın standartlarına, şartlarına uyum sağlıyoruz.
Peki bununla alakalı yaşadığın, sana gelen danışanlarından duyduğun en ilginç hikaye neydi?
Aslında çok fazla hikaye var. Hani bu çok ilginç, bu az <laughs> ilginç diye ayır, ayrım yapamam ama bu da bir dışlanmaya girer. <laughs> O yüzden şöyle bir örnek verebilirim. Yani aileden sevgi görmek için kendi evliliğini bitiren bir adam vardı. Yani sırf ailesi tarafından sevilmek için neredeyse kendi hayatını bitirmiş, kendi evliliğini bitirmiş. Hani çocuğunu, karısını gözü görmeyen bir adam vardı danışanlarım arasında. Ve bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Yani e, sen sırf sevilme ihtiyacından, yalnız kalmak istemediğin için ve burada asıl problem ailede zaten. Aile bunu bu şekilde lanse ediyor. İşte bizim istediğimiz gibi birisi olmazsan seni sevmeyiz, işte bize para getirmezsen seni sevmeyiz vesaire gibi. Ama aslında böyle bir zorunluluk yok hiçbir şekilde hiç kimse. Çünkü o adam artık ayrı bir aile kurmuş. Kendi bakmakla yükümlü olduğu başka insanlar, başka sorumluluklar var. Ama bu noktada işte eğer annesine, ablasına para vermezse sevilmeyeceğine inanıyordu. Ve bu noktada evliliğini kaybetti.
Bununla alakalı alabileceğimiz tedbirler nelerdir?
Farkında olmak. Yani hep aynı şeyi söylüyor gibi, tekrar düşüyor gibi oluyorum ama her videoda bir kere şu cümleyi kuruyorum. Farkında olmak. Sen ne yaparsan yap, kendi sorumluluğunu bildiğin sürece, kendi değerini bildiğin sürece hiçbir şekilde mutsuz olmaya, işte kıtlık bilincine girmeye ya da değersiz gibi hissetmeye şey değilsin, e, zorunda değilsin. Çünkü sen zaten varsın, seni seven insanlar zaten var. Sen her şeyden önce kendin kendine o değeri veriyorsun. Şöyle bir yazı okumuştum. Kendine yüzde on beş sevgi verirsen, birisi sana yüzde on, yüzde beş sevgi verdiğinde sana az gelir. Ama yüzde yirmi sevgi verdiğinde sana dünyanın en büyük şeyiymiş gibi gelir. Beni her şeyden çok seviyor dersin. Ama yüzde yirmi küçük bir orandır aslında. Sadece senin sana verdiğin değerden daha fazlasıdır. Sen kendine yüzde otuz, yüzde kırk değer verirsen, birisi sana yüzde on, yüzde on beş verdiğinde gözün görmez. Dersin ki ben daha değerliyim, ben bunu hak etmiyorum. Ama birisi sana yüzde kırk beş, yüzde elli verdiğinde o senin için yine dünyanın en büyük şeyi olur. Dersin ki o beni çok seviyor, benim için her şeyi yapar. Ama yüzde elli bu da çok büyük bir oran değil. Ama gel gelelim sen kendine yüzde yüz değer verirsen, kendini yüzde yüz seversen yüzde yüzün altındaki her şey sana çok küçük gelecek. Yeterince, e, yeterli gelmeyecek. Daha fazlasını isteyeceksin. yüzde yüzün üzerinde bir sevgi. Ve gerçekten hak ettiğiniz sevgi yüzde yüzün üzerinde bir sevgidir. O yüzden sen kendine yüzde yüz sevgiyi vereceksin ki sana daha fazlasını verecek insanları kabul et. Öbür türlü sen kendine az değer verirsen, sana gelen yüzde yirmi değer verirse sen daha fazlasını istemeyeceksin. Diyeceksin ki bu yeterli benim için, beni çok seviyor. Ama bu yüzde yirmi bu yeterli bir oran değil. O yüzden her zaman kendinize yüzde yüz sevin, değerli olduğunuzu bilin. Onun dışında gelen her şey zaten kendiliğinden gelişecektir. Bu noktada dışlanma korkun olmayacak, özgüvensizliğin olmayacak, işte kimsenin, e, sana bir şey diretmesi gerekmeyecek. Çünkü sen farkında bir birey olacaksın.
Ve farkındalık da her şeyin çözümünün ilk adımı.
Aynen öyle.
Bu da son sorumuzdu. Bu video için de çok teşekkür ediyor ve videomuzun sonuna geliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki YouTube konumuzu yorumlardan seçeceğiz.
Hoşça kalın.